Yurt dışı müteahhitlik hizmetler sektörünün rekabet gücüne, milli gelire, ödemeler dengesine, ihracata, istihdama sağladığı katkı ve sürdürülebilir büyümemize sağladığı katkı gerçekten takdire şayandır. Ülke ekonomimizin lokomotif sektörlerinden biridir. Net döviz girdisi sağlayan bir sektörden bahsediyoruz ve e, özellikle lojistikte, istihdamda, işçi gelirleri açısından ve de e, en önemlisi Türk ürünlerinin o projelerde kullanılmasını sağladıkları için ihracat gelirimizi arttırma bakımından da çok ciddi katkıları var. Şimdi rakamı açıklıyorum. Yurt dışı müteahhitlik sektörümüz iki bin yirmi dört yılını tam yirmi sekiz milyar altı yüz milyon dolar bir proje büyüklüğüyle kapatmıştır. Kendilerini tebrik ediyorum ee, ve hakikaten alkışlıyorum. Dünyadaki özellikle batılı e, pazarlardaki ekonomik durgunluğa, yoğun korumacılık, e, ticaretteki korumacılık e, eğilimlerine, aksiyonlarına rağmen bu proje büyüklüğünün yakalanmasını büyük bir başarı olarak görüyoruz. Ve iki bin yirmi dört yılında kazanılan bu yaklaşık yirmi sekiz buçuk milyar dolarlık proje bedelinin yüzde kırk dört virgül yedisi Orta Doğu ve Körfez'de, yüzde yirmi dokuz virgül sekizi Afrika'da, yüzde on üç virgül ikisi de Bağımsız Devletler Topluluğu B D T bölgesindeki projelerde. Halbuki B D T bölgesi bizim için müteahhitlik sektörümüzün bir numaralı e, iş yaptığı yer e, konumundaydı. Malum Rusya-Ukrayna savaşı o bölgedeki projeleri ve iş e, imkanlarını e, sekteye uğrattı. İnşallah çok uzak olmayan yakın bir gelecekte Rusya-Ukrayna savaşının barışla nihayete ermesini e, bizler de bekliyoruz. E, eminim Rusya ve Ukrayna halkları da bekliyor. E, o zaman e, inşallah e, B D T ülkelerinde de ve kuzeyimizde de yeni projelerle daha bu rakamların üzerine çıkacağız.
Ardından Avrupa, Amerika ve Asya geliyor. Halbuki iki bin yirmi üç yılında B D T bölgesi birinci, Avrupa ikinci sıradaydı. Baktığımızda son yıllarda Balkanlarda ciddi bir e, proje artışı görüyoruz. E, tabii iki bin yirmi dört yılında en başarılı olduğumuz bölge Orta Doğu ve Körfez oldu. Başkanlarımın ifade ettiği gibi hep birlikte hem Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığındaki e, dış gezilerde hem de Ticaret Bakanlığı olarak birlikte Suudi Arabistan, Irak ve şehirlerinde, e, Katar, e, e, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt e, programları yapmıştık e, ve gerçekten yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Cezayir programımız vardı. Yine Türk müteahhitleri için önemli bir bölgedir. E, bu noktada e, özellikle e, inşallah bavulları hazırlayalım. E, önümüzdeki ay e, Libya seferine çıkacağız. Daha sonra e, Mart ayı içinde Ukrayna programımız var. Ukrayna'nın yeniden imarı görev gücü toplantısına gideceğiz hep birlikte. Yine bu yıl içinde Rusya ile Karma Ekonomi Komisyonu toplantımız olacak e, Moskova'da e, ve devam edecek. E, Balkanlarda büyük bir atağımız var. E, birçok müteahhitlerimizin e, Makedonya'da, Romanya'da, Sırbistan'da, Bosna Hersek'te, Arnavutluk'ta, Kosova'da projeler gerçekleştirdiklerini görmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. iki bin yirmi dört yılı değerlendirmesine tekrar geri dönecek olursak ilk on büyük e, ülke bu sıralamada Suudi Arabistan birinci sıraya yükseldi. Suudi Arabistan'la hem ticarette e, çok büyük bir atağa kalktık, hem de müteahhitlikte çok büyük bir atağa kalktık. Liderlerimizin vizyonu ile ve e, bizlere çizdiği e, hedeflerle e, e, Suudi Arabistan'da ticarette de e, müteahhitlikte de çok hızlı bir atak e, var. E, İnşallah birlikte e, büyük işler başaracağız. Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, e, biraz önce bahsettim. Afrika'da Uganda, Gabon, Cezayir, Avrupa'da Polonya ve Romanya, e, Türkiye Cumhuriyetler'de Kazakistan ilk onun içinde yer almaktadırlar. Afrika neredeyse üçte bire yakın bir payla iki bin yirmi dört yılı e, rekorunda önemli bir pay sahibi oldu. Uganda'da demiryolu, Gabon ve Cezayir'de üst yapı, konut projeleri e, Türk müteahhitlik firmaları tarafından gerçekleştiriliyor ve son hamlede Dubai metrosunu bir Türk konsorsiyumunun e, proje ihalesini kazanması müjdesiyle e, çok önemli bir e, sevinç e, duyduk. Burada iki bin yirmi dört yılındaki geldiğimiz, aldığımız işlerin değeri de yüz doksan dört milyon iki yüz bin dolarlık proje değeridir. İrfan Bey ifade etti. Bir yıl öncesine göre aşağı yukarı birazcık daha e, düşük bir değerdedir. Ama bunun da sebebi Covid iki bin yirmi ikide biterken iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte büyük bir ihale ve proje patlaması meydana gelmişti. Daha sonra iki bin yirmi dörtte pazar stabil, e, normal seviyesine geldi. Yine Romanya ve Suudi Arabistan Türk teknik müşavirlik firmalarının en önemli pazarları konumunda yer aldı iki bin yirmi dörtte. E, ve iki bin yirmi dörtte en fazla proje üstlenilen ilk on ülke arasına Nepal ve Bangladeş girdi ve geleneksel pazarlarımızda devam etti. Bundan üç hafta önce başkanımızın da katıldığı iş dünyası heyetiyle Bangladeş'teydik. Bangladeş hükümetinin davetlisi olarak ve Sayın Bangladeş Başbakanı ve ilgili bakanlarıyla ve iş dünyası ile bir araya geldik. Bangladeş'te de hem Türk yatırımları hem Türk inşaat projeleri artmakta, ihmal edilmemesi gereken önemli bir ülkedir. Saygıdeğer e, katılımcılar, biz Ticaret Bakanlığı olarak Türk yurt dışı inşaat ve teknik müşavirlik sektörünün ne kadar kıymetli olduğunun farkındayız. Ve Ticaret Bakanlığımızın bütün ilgili kurmayları olarak sizin yanınızda yer alıyoruz. Birlikte se-, e, projeler için temaslarda bulunuyoruz, programlara katılıyoruz ve çıkan engelleri aşmak için hükümet olarak bütün gücümüzü kullanıyoruz ve özellikle de hizmetler sektörü teşvikleri çerçevesinde teknik müşavirlik sektörümüze de ciddi, e, kaynak, e, sağlıyoruz, hibe destekler sağlıyoruz.